Bir kızınızı zapt edemediniz ama eğitim şart tabii. Sizde de eğitim ne gezer.
Aa tabii tabii eğitim şart. Hanım hanım sen de oğlunu iyi eğiteydin de kızımızı kaçırmayaydın.
Kız kaçırmakla ne ilgisi var ya? Allah Allah.
Ah akılsızmış benim, akılsız.
Biz çok yanlış yaptık. Bunları hiçbir araya getirmeyecektik.
Ama ben size dedim. Girmeyin bu işe dedim ya. Bunlarla uğraşamazsınız.
Ya bu kavganın bir sonu yok mu? Sabahtan beri hiç durmadılar.
Ay bu cahillerin yanında daha fazla kalmak istemiyorum ben Aysel.
Cahil sensin. Hanım hanım sen benimle aşık atamazsın. Biz aynı kulvarda değiliz.
Ay bırak şu görgüsüzü ya Zeynep.
Ay bu kadın kim ya? Alın şunu gözümün önünden.
Kim olduğunu söyleyeyim. Ecevit'in hanım arkadaşı. Özellikle buraya geldi. Avrupa'dan.
Anne sen ne diyorsun ya?
Aa, hanım arkadaşı. Hasan bir de sevgiline mi geldi buraya?
Sana ne ya? Sana bu saatten sonra hesap vereceğim. Sen kendine bak ilk önce. Gitmiş bir tane bulmuşsun kendine layığını.
Ne diyorsun ya?
Ulan ne oluyor burada be? Ne oluyor benim kızıma? Çekil bakalım hadi. Çekil bakalım. Kızıma bir şey mi yapıyorsun? Ha? Ne oluyor?
Senin kızını kim ne yapsın ya? Senin kızınla benim işim olmaz zaten.
Esas benim seninle işim olmaz. Sen benim dengem misin be?
<laughs> Tabii ben senin dengin olamam zaten. Sen aramış dengini bulmuşsun. Aha işte.
Ne varmış Sabri Efendi'de?
Evet, nesi varmış Sabri Efendi'nin?
Ya ben niye burada konuşup çenemi yoruyorum ki? Ya ne yaparsanız yapın kardeşim, bana ne ya? Buyur. Ha.
Evet Ecevit'ciğim.
Aman aman korkma, kaçırmazlar.
<laughs> Çok mu kıskandın Aysel'i?
Ne kıskanacağım canım? Allah mesut etsin. Hadi mesut etsin.
Yani senden kurtuldum ya. Beni herkes mesut eder be.
Diyor, öyle mi? Sabri Efendi, sen beni istiyor musun?
Hangi anlamda?
Hala benimle evlenmek istiyor musun? Söyle.
Her ne olursa olsun. Evet istiyorum.
Hah, iyi, hadi iste o zaman.
Aa, anne ne yapmaya çalışıyorsun?
Karışmayın siz.
Kendine gel ya.
Hadi.
Şimdi isteyeyim değil mi?
Şimdi hadi hadi.
Dursun Bey dede, Allah'ın emri peygamberin kavliyle.
Ya ben imama kız veririm da anasını vermem ulan. Ulan verdim gitti sana.